Değerli arkadaşlar, yeni bir bölümden herkese selamlar. Ben astrolog Arif Aydın. Bugün ele alacağımız konu astrolojide Satürn gezegeninin doğum haritasındaki evlerden geçişi. Ama bundan önceki bölümlerde Satürn'ün evlere girişi, Satürn'ün doğası, Satürn'ün psikolojik etkisi, Satürn'ün yaşam alanlarımızdaki etkilerinden sizlere bahsettim. Ancak şimdi ise o doğum haritasının evlerindeki etkilerini tek tek açıklayacağız. Ve bugünkü astroloji konumuz, bugünkü astrolojideki Satürn dersimizin konusu Satürn'ün birinci evdeki etkileri değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle şu konuda bir bilgi verelim. Bundan önceki videolarda zaten vermiştik. Doğum haritasındaki Satürn'ün on ikinci evden ve birinci evden geçişinin olduğu bölümde tam yükselen çizgisine denk geliyor. Bu arada videomu beğen butonuna bastığınız için ve kanalıma abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, konumuza geri dönelim. Satürn'ün özellikle yükselen çizginizden geçtiği dönemde arkadaşlar çok büyük olaylar yaşarsınız hayatınızda. Bu çok büyük olaylar sizin hayatınızın dışa yansımasının, güdümlenmiş davranışlarınızın kısıtlanmasının ve hayatınız adeta bir kabuk değiştirme rolüne girdiğini ifade ediyor. Ve inanın hayatınızın gerçekten en zor dönemlerinden bir tanesi birinci Satürn dönemidir ve o yükselenden transit yaptığı döneme denk geliyor. Bu dönemde insanların en çok üfürükçü üfürükçü gezdiği, bana büyü mü yapıldı acaba dediği, ondan sonra kendisini depresif hissettiği ve yine psikologlara gittiği, depresanlar kullandığı ya da işte aşık olduğu ya da işte aldatıldığı ya da aldattığı ya da buna benzer hayatında kendisini gerçekten çok zorlayan bir dönemi ifade ediyor. Evet, bundan dolayı da arkadaşlar bu süreç normalde beş yıl civarında sürüyor. Ancak bunun yani birinci ev, ikinci ev ve üçüncü eve doğru gittiğinde toplamda yedi buçuk yılda o birinci evde biliyorsunuz benlik mekanizması var ve o benlik mekanizmasının oturması süreciyle beraber o toplam o süreç yedi buçuk yıl gibi bir zaman dilimine yayılıyor değerli arkadaşlar. Evet, bugün ise biz bunun yani bu durumun sadece birinci evdeki etkilerinden sizlere bahsedeceğiz. Birinci evde arkadaşlar transit Satürn bu evden geçerken Satürn yedinci evdeyken ortadan kalkan eski düzenin yerine yeni bir düzen oluşturmaktadır. Çünkü orada Satürn'ün birinci evde oluşu yedinci eve bir yansıma yapıyor. bir ve yedi aksında. Yani yedinci ev neydi? Evlilikler, ortaklıklar. Yani birinci ev ben ise yedinci ev sen oluyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bir düzen oluşturma durumu oluyor. Artık senin algılanış tarzın ve seni sen yapan, ben dediğin algın senin birinci evinde. Satürn yükselene yaklaşıp sonra da kavuştukça genellikle ayaklarınızı yere bastıran hareketlerinizin ve geçmiş davranış modellerinizin sonuçlarını size fark ettiren bir şey deneyimlersiniz. Ve bu durum sizi kendiniz ve hareketleriniz ile geçmişe oranla daha fazla sorumluluk üstlenmeye sevk eder. Çünkü sizin çocukluklu, yani çocukluktan itibaren işte otuz üçlü yaşlara doğru gelirken, yirmi altı otuz üç aralığındaki yaşlara gelirken artık bir kabuk değiştirmeniz gerekiyor. Artık hani orta yaş durumuna geçmeniz gerekiyor. Olgunlaşma ve idrak seviyenizin aşılması gerekiyor. Ve e, bu durum arkadaşlar daha fazla sorumluluk üstlenmeye sevk ediyor. Genellikle dışsal bir koşul geçmişte ihmal edilmiş veya önemsenmemiş önemli gerçekler ve bu durumlarla yüzleşmeye sizi zorlar. Yani sizin o yaşa kadar üstünü kapattığınız, yüzleşmek istemediğiniz, işte salladığınız, boş verdiğiniz, önemsemediğiniz yerler orada Satürn yükselenden geçerken haydi bakalım kolay gelsin bir acayip zor yarış noktasında sizi zorlar. Böyle bir deneyim kendi hakkınızı, hakkınızda bazı pratik gerçekleri fark edeceğiniz uzun bir dönemin başlangıcı. Neden? Çünkü bir, iki, üç. Yani orada zaten on iki ve bir aksı zaten beş yıl sürecek. Bu dönemde birçok insan gelecekteki e, gelişim için kendi hatalarının ve ihtiyaçlarının daha fazla farkında olduğu için kendisinin gerçekte ve kim olduğunu, ne olduğunu ve daha net bir imaj elde etmek için arkadaşlar, daha net bir imaj elde edebilmesi için o kişinin kendi benliğiyle alakalı, kendiliğiyle alakalı, hani kendin ol dünyayı değiştir diyorsun ya, senin kendin olabilmen için kendini tanıman lazım ki o kendini tanıma devren zaten e, hayatın artık senin metafizik bir elin tuttuğunu, öyle kafana göre her işi yapamayacağını anlattığı bir dönem arkadaşlar. Ve o imajı elde edebilmek amacıyla başkalarından aktif olarak geri beslenme ararsın. Yani onay ararsın, kendinin nasıl göründüğünü, nasıl algılandığını arayabilirsin. Mesela o dönemde spora başlayabilirsin gibi gibi gibi. Kişi böyle bir geri beslemeyi arkadaşlarından isteyebilir. Ama bir danışmana, yani eğer siz bir astrologsanız ya da astrolojiyle alakalıysanız ya da bir danışmanlık alıyorsanız bir danışmana, psikiyatr, astrolog veya başka bir çeşit tedavi uzmanına da gidebilirsiniz ki kesinlikle ama kesinlikle Satürn yükseleninizden geçerken sağlam astrologlar özellikle ve yetmez psikologlar <laughs> e, mutlaka gitmenizi tavsiye ederim. Kısaca kendiniz hakkında daha gerçekçi olma, nasıl bir ben yaratmak istediğiniz hakkında bir perspektif elde etmeye çalışma ve bu yeni beni yoğun çabalar ve dürüst bir kendini değerlendirme ile oluşturmaya başlama dönemidir. Çünkü sizin artık o otuz üç yaşınıza kadar olan dönem var ya, birinci Satürn dönemi. Hani dördüncü Murat dönemi gibi oldu ama birinci Satürn dönemi dediğimiz döneme girdim mi arkadaşım? Artık senin o mevcut benini bu evren kabul etmiyor. Çocukluktan itibaren getirdin Güney Ay düğüm özellikleriyle. Ben dedim şunu yapıyorum, bunu esiyorum, bunu gürlüyorum falan filan, onları da getirdin. Artık evren kabul etmiyor. Hop diyor, hop. Hoppa. Diyor ki bu kabuğu değiştireceksin. Bu kabuk artık sana hizmet etmiyor. İşte orada o benliğin yarılması gerekiyor arkadaşlar. Bu ay düğümünün S olma durumuna göre arkadaşlar bazı insanda otuz üç, bazı insanda kırk üç olma durumunda değişiklik gösterebiliyor. Kendini değerlendirme ile oluşturmaya başlama dönemidir. Hatırı sayılır bir ciddiyetle kendimize dikkat etme dönemi. Kendinizi şimdiye kadar olduğundan daha derinleşmesine tanıma ve kişisel yetenekleriniz konusunda daha fazla öğrenme zamanıdır. Satürn'ün on ikinci ev ve birinci evlerden transiti beş yıldan fazla sürebilir. Kişisel kriz ve yeniden doğum hadisesidir. Tüm bu dönem esnasında eski kişilik yapısı bir daha geri gelmemek üzere arkada bırakılır ve ancak yeni yapının cinsi ve yaşama yaklaş-, yaklaşımınız ve kendinizi ifadenizdeki yeni şekil tamamen bu dönemde kendinizle yüzleşme dürüstlüğünüze bağlı olarak o düz-, dürüstlüğünüz, yani yüzleşme dürüstlüğünüzün seviyesine bağlı olarak gerçekleşir. Çünkü ne kadar gerçekçiyseniz, ne kadar dürüstseniz, kendinizle alakalı abartılardan, şunlardan, bunlardan, yani kendinizi acımasızca yargılayabiliyorsanız başka bir deyişle, o zaman daha hızlı yol alıyorsunuz. Yani ben diyorsun nasıl bir insanmışım falan böyle yani. Benim düşünceme göre diyor Stefan Arroyo, yani onu kendi düşüncesine göre en büyük transit evlerinden biri olarak değerlendirilmelidir diyor ve gerçekten Stefan bu konuda ciddi anlamda haklı. Bu nedenle Satürn'ün birinci evdeki transitinin anlamı on ikinci evdeki transiti ile ilişkilendirmek her evreyi ayrı bir zaman dönemi olarak görmekten daha mantıklıdır. Yani bu on iki ve bir aksa, yani on iki ve birinci ev böyle bir ev arkadaşlar.
Özellikle astrolojide on ikinci ev çok böyle önemli bir durumu vardır. Astrolojide on ikinci evle ilgili harici kitaplar vardır. Çünkü on ikinci ev sizin iradenizi kullanabildiğiniz bir alan değildir. İradenizi kullanamadığınız bir alandır. İradenizi kullanamadığınız alanlarda olan gezegenler, kombinasyonlar, işte karmadan gelenler, oradaki durum e, sizin hayatınıza çok büyük etkileri olmakta. Ve oradan Satürn geçerken de daha büyük etkiler olmakta. Evet, görüyorsunuz on dakika geçti, insan susuyor ve biraz böyle molada verebiliyoruz. Bu anlattıklarım sizin de hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazabilirsiniz. En azından beğen butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir şeyleri toparlama terimi, yani toplanma, toparlama terimi birinci evdeki Satürn'ü tarif etmek için uygun bir sözdür. Çünkü Satürn on ikinci evden çıkarken, çıkarken kişinin kendini her şeye açık, son derece meraklı ama aynı zamanda kişiliğinde disiplin ve belirgin bir yapılaşma olmayan yeni doğmuş bir bebek gibi hissediyor. Neden? Çünkü orada iradeni kullanamadın. Adeta bir rüzgarın savurduğu yaprak gibi savruldun. Oraya gittin, buraya gittin, iş aradın, işten kovuldun, sevgili yaptın, o şey oldu, bu oldu. Böyle bir adeta bir rüzgar gibi savruluyorsun. on ikinci ev fazı esnasında ortaya çıkan yeni potansiyeller henüz düzenli, fonksiyonel bir tamlığa gelmemiştir. Satürn birinci eve girerken on ikinci evle temsil, temsil edilen açıkta, askıda, sınırsız ama pasif olma durumundan ziyade bir şeyler olma ve kendinizi geliştirmek için aktif olarak çalışma ihtiyacını hissedersiniz. Yani kendinizi geliştirme çabası ifade ediliyor. Şimdi bu on ikinci ev iradenin kullanılamadığı alan dedik ya arkadaşlar. Mesela Güneş on ikinci evdeyken falan baba, yani zihninizin baba figüründe problemler oluyor. Aile ebeveynleriyle alakalı problemler oluşabiliyor. Özellikle günümüzdeki doğumlarda ne yapıyorlar arkadaşlar? Sezeryan doğum yapıyorlar ya. Gidiyor hastaneye sabah yedide doktor geliyor, yedide sekizde sezeryan doğum yapıyor. Ana! Yahu o saatte Güneş on ikinci eve çıkıyor. Ve o on ikinci eve çıktığında arkadaşlar büyük sıkıntı. Netice itibariyle o çocuk o dünya, yani sezeryanla da geliyorsa sabah saatleri tercih etmemenizi ben size tavsiye ederim. Eğer bir tercih yapabiliyorsanız. Ee, Aslında tavsiye de etmemek lazım ya. Girmemek lazım bu konulara. Ne olacaksa olsun, değil mi? Ama ben olsaydım on ikinci ev, çünkü hani İslamiyet'te kerahat vakti dediğimiz bir vakitler vardır. İşte o güneşin o on ikinci evdeki durumu bir, ikincisi de güneşin batarkenki durumu. Kerahat vakitlerinde biliyorsunuz namaz kılınmıyor. Demek ki bunda bir hikmet var ve bunu astrolojik olarak baktığımız zaman, yani horoskopsal astroloji olarak baktığımız zaman yükselen ve alçalan çizgisine tekamül ediyor. Çizgisinin yukarısına tekamül ediyor ya da aşağısına tekamül ediyor. Yani yükselenin yukarısı, alçalanın da az aşağısına tekamül ediyor. Şimdi arkadaşlar dedik ki e, kişi genellikle yeni bir kimlik duygusu ve derin seviyede bir güven şekillendirmek için her satırı e, böyle özel biçilmiş bir şekilde egosunu oluşturmaya çalışıyor. Niye? Çünkü elini attığı her şey kurudu. Oraya denedi, buraya denedi, olmadı. Çok kötü şeyler oldu. Benim günahım neydi dedi. Ben bu dünyaya neden geldim dedi. Bu çile çekilir mi dedi. Ben nasıl bir günah işledim dedi. İşte tuvalete ekmek mi koydum dedi. İşte cami duvarına mı işedim dedi. Neydi benim günahım dedi, dedi, dedi. Bir isyan bayrağı çekti ya da artık hani o Satürn onun tahammüllerinin seviyelerine geldi. Ve orada artık kendisini kabule bıraktı. Kendisini kabule bıraktığı zaman Tanrım diyor. Yani yaratıcım, sen beni nereye sevk edersen ben bir teslim duygusu içerisinde oraya akacağım. İşte o yüzden yeni doğmuş gibi, bebek gibi oluyorsun. Ve orada artık Allah seni nereye yönlendirdiyse tamam, oraya gidiyorsun. Ve gerçekten çok keyif, çok lezzet alacağın bir Satürnyen hediye oluyor orada. İşte bu yüzden de o tekamül esnasındaki o kabullenme duygusunun durumu geldiğinde, o senin egon yumuşayıp da hamur gibi olduğunda güven duygusunu şekillendirmek için hatırı sayılır bir çaba ortaya koymaya başlıyorsun. Ve genellikle Satürn birinci evin sonuna yaklaştıkça, çünkü o birinci evden de seyre devam ediyor, kendi bütünlüğünü artırmış bir açıklıkla anlamasına sebep olacak bir deneyim yaşar ve bir, bu bir kişiyle tanışır. Bu bir de birisiyle tanışıyorsunuz o dönemlerde. Bu bütünleşmiş olmak ve içsel olarak güçlenmek ile ilgili yeni duygu ise kalıcı değerlere dair derin bir duyguya ve kişinin kendi sorumluluğunu ve bireyliğini üstlenme duygusuna dayanmaktadır. Yani orada adeta kendinizle tanışıyorsunuz.
Çünkü sorumluluk duygunuzda, hayata bakış açınızda ya da çok sorumluysanız çok sorumlulukların bir kenara atma noktasında bir yeni bir şekillenmeye giriyorsunuz. Satürn yükseleni geçip birinci evde yerini alırken genellikle belirgin fiziksel değişiklikler olmaktadır. Çaba harcayamaz, çaba harcamadan zayıflamak, hatta bazen bir deri bir kemik kalmak noktasına kadar e, böyle vücutta değişik atraksiyonlar görülme, görülebiliyor ya da spora başlıyorsunuz az önce söylediğim gibi. Çünkü orada yani şöyle bir lafım vardır benim. Yani bir arkadaşım böyle vücut geliştirmeye gitti ama hakikaten yani böyle Rambo olmuş. Yani dedim ki bu vücudu elde edebilmen için yani karakterin değişmesi lazım. Ruhun değişmeden vücut değişmez. Neden? Aristoteles Peripsyche de Anima adlı bir kitabı vardır onun. Tavsiye ederim kitabı. Hatta Aristoteles fiziğidir yani o. Hatta hala da Aristoteles fiziği kullanılır. Aristoteles orada diyor ki her ruh kendine uygun bir vücutta yer alır. Ruhun değişmezse vücudun değişmez. İşte orada benliğin değiştiği zaman vücudun değişmeye başlıyor. Benlik ve hayat algın değişmeye başlıyor. Orada fiziksel enerji genellikle oldukça düşüktür. Yorgunluk, kötü sindirim ve bazen depresyon duygusu şeklinde kendini gösteriyor. Ve kişi bu dönemin yeni bir kişilik kadar yeni bir vücut oluşturmak için de en önemli fırsatı sunduğunu biliyor ve bu dönem e, o ruhunun değişikliğinin vücuduna yansıdığının farkına varıyor arkadaşlar. Tabii bu yapılanma disiplin, azim ve birçok miktarda çalışma gerektiriyor. Çünkü zaten Satürn seni koşturuyor, spor yaptırıyor, bir sürü şeyler yaptırıyor. Artık hani bir durum var orada yani. Hani o dibi görüyorsun bir manada. O dipten bir çıkış oluyor. Orada azim e, çok miktarda çalışma gerektiriyor bu durum. Ama bunu otomatikmen yapıyorsun zaten. Bu transit esnasında sağlık alışkanlarını, alışkın, alışkanlıklarımız var sağlıkla alakalı. Ne bileyim işte abur cubur yemek vesaire gibi şeyleri düzeltmek. Yaşam, beslenme modellerini disipline sokmak. Mesela ben yirmi altı tane beslenmeye dair kitap okumuştum. Yani neredeyse bir diyetisyen kadar bilgim vardı yani. Sokmak üzere aldım. Ee, yani burada disipline sokuyorsunuz. Oradaki bilgileri araştırıyorsunuz. O konuda kendinize geliştiriyorsunuz. Sağlıklı e, ve yetenekli insanların, işte atletik vücutlu insanların e, gibi onlar gibi olmaya başlıyorsunuz. Ama e, tam tersi noktasında da vücudunuz gerçekten çok yalın, işte kaslı vesaire ise bu sefer de o Satürn döneminde bu olayları kaldıramayıp vücudunuz tam tersi sönümle, sönümleniyor, daha olumsuzlaşıyor. Ama bu dönemde zayıf ve hastalıklı insanların da Satürn'ün daha birinci evden çıkmadan mükemmel bir sağlık durumuna, her şeye yetecek enerji kazanmak ile sonuçlanan sağlık programına başladıklarını gözlemleyebiliyorsunuz. Çünkü orada Satürn disiplin getiriyor, yemeğe, içmeye, spora, harekete böyle bir durum oluyor.
Başka bir deyişle Satürn'ün birinci evdeki transiti arkadaşlar Satürn döngüsünün anahtar evresi olarak kabul ediliyor. Yani orada anahtarı çeviriyor ki oradan içeriye giresin. Çünkü oradaki o anahtar çevrilip de içeriye girdiğinde ciddi anlamda bazı durumlar oluyor arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki süreçler o anahtarı çevirip de nasıl girdiğine bağlı olarak şekillenecek. Yaşamın bu döneminde arkadaşlar olmak istediğimiz tarzdaki kişiyi oluşturuyoruz. Yani aklıma şey geliyor. Yani insan kendi fiilinin yaratıcısı mıdır diye bir cümle var biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Nereden bileceksiniz? Satürn döneminde insan kendi fiilinin yaratıcısı olmadığını anlıyor. Yani o Satürn birinci evde yükselendeyken. Sen o tarihe kadar yaptım, ettim oldu, ben yaparım olur diyordun. Yaparsın olur, çabalarsın olur. Ama Satürn sonra bir giriyor orada. Diyorsun ki hop, insan kendi fiilinin yaratıcısı değilmiş. Ben niyet ediyorum, çaba gösteriyorum, yaratan Allah'mış. Çünkü ne kadar çabalarsan çabala olmadı mı olmuyormuş. Bunu görüyorsun yani. Evet. Burada arkadaşlar yaşamımızdaki bu dönemde olmak istediğimiz tarzdaki kişiye yaratıyoruz. Orada daha ılımlı, daha olumlu, daha işte metafizik olsun, anlayışlı olsun. Çünkü yamuluyorsun zaten. Artık anlayışlı bir insan olman gerektiğini anlıyorsun ve karmanızın nasıl bir kişi olmanız gerektirdiğini farkına varıyorsunuz. Yani seni karmadan gelen bazı etkiler o tarafa doğru itekliyor. Bundan dolayı yirmi dokuz yıllık devrin kalan zamanında kişinin dış dünyadaki hareketleri ve ilişkileri doğrudan doğruya bu dönemde yapılandırılan karakter tarzına ve kendisine adayacağı değerlere göre gelişecek. Az önce bahsettiğim olay. Satürn'ün birinci evdeki transiti gerçekten de bir belirsizlik dönemi olarak kabul edilebilir. Çünkü kişi toplum tarafından fark edilebilecek önemli girişimlerde ve ilişkilerde aktif olarak uğraşmak yerine, bunun hani bazı istisnaları da olabiliyormuş ama genellikle, genellikle e, bu dönem esnasında dikkatini öncelikle kendisine yöneltiyor. Kendi benliğine, kendi egosuna, işte kendi varlığına, kendi fiziksel bütünlüğüne yöneltmiş oluyor. Herhangi bir kişisel dönüşüm ve hızlandırılmış büyüme döneminde tabii ki kişinin kendi içine dönmesi ve dış dünyadaki uğraşlardan bir miktar çekilmesi gerekiyor ki kendi içine dönebilsin. Ayrıca da şunu da e, belirtmek gerekir. Kişinin bu, bu zamanda daha sonradan tam günlük meslek veya uğraşıya dönüşebilecek bir çalışma ve ilgi veya, veya uzun vadeli bir amaca yönelmesi çokça sıkça rastlanan bir durum. Mesela ben e, kendi adıma o dönemde astrolojiye Theta Healing, Access Bars gibi konulara merak sarmıştım. Özellikle o zaman Theta Healing'e gittik. Theta Healing'in tabi belli bir levele kadar özellikleri var. E, ondan sonra astrolojiye merak sardık ki astroloji çok ciddi anlamda evrenselmiş. E, ondan sonra işte Access Bars'ı ekledik. Astrolojiyle Access Bars'ta ve Theta Healing'li e, bir e, sistemler geliştirdik. Ve e, ne oldu? O dönemdeki bizim e, işte hobi olarak uğraştığımız, kendimiz için uğraştığımız o alanlar bir müddet sonra bizim mesleğimiz haline geldi. Çünkü kariyer ve uğraşının gezegeni aslında zaten neydi? Satürn'dü. Niye? onuncu ev Oğlak. Oğlak yöneticisine Satürn. Dolayısıyla sen eşek ön araba, yak bir cigara hesabı. Yani orada hakikaten e, size bir meslek sahibi de yapıyor Satürn. Yeni başlangıçların e, evi bir, birinci ev biliyorsunuz ve Satürn on ikinci evdeyken bir zamanlar kişinin en önemli ihtirasları, arzuları, istekleri, uzun vadeli hedefleri olan şeyler genellikle hep yıkılıyor. Yani o zamanki sene, sene göre bir sen ama ondan sonra bambaşka veya boş geliyor arkadaşlar. Satürn birinci evdeki transitinde yeni amaçlar ve uğraşlar şekil almaya başlar. Kişi bu yeni ilgilerinin ileriki yıllardaki temel uğraşlarında ne kadar önemli bir rol oynayacağının genellikle farkında değil. Bakın bu çok ilginç bir durum. Neden değil? İşte ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Benim mesela hayatta astrolog olma imkan ve ihtimalim yok yani. Çünkü ben e, on birinci evde stelyumlu bir adamım. E, deney ve gözleme dayalı bir şeyim var. Biraz da matematiksel neden sonuç ilişkisine bir kafa yapım var falan. Tamam mı? Dolayısıyla da kadim bilgi, madim bilgi filan hikaye yani. Ben bilime falan inanan bir adam. Ama işte bilim bilim hepsi bir yere kadar arkadaşlar. Çünkü bilim adı olmayan bu dünyada çok önemli bilgiler var. Yani bunları filan fark ediyorsunuz. Ve e, o zamana kadar kendimin biliyorum dediği ne varsa, yani şöyle söyleyeyim, bir sürü ilaç var. Bir de aspirin var yani. Basit bir aspirin, tamam mı? Yani o o yaştan, yani o geldiği zaman Satürn senin bildiklerin ancak aspirin oluyor. Hani o kadarcık daha. Bunun bir sürü ilaçları var. Hani o hep neden sonuç ilişkisiyle zihnen cevap aradığınız şeyler aslında kalbinizin, içinizin ehdemesi gereken konular olmadan aslında bir bütünlük sağlamadığını fark ediyorsunuz. Dolayısıyla da ne oluyor? Ee, orada artık sizin sadece deney ve gözlem yoluyla değil, kadim bilgilerin, metafizik bilgilerin, ondan sonra işte astrolojinin, işte healer, healing sistemleri ya da buna benzer şeylerin hayatımızda aslında çok büyük önemi olduğunu e, fark ediyoruz. Fark ediyoruz arkadaşlar.
Ve onlar sizin yeni ilgileriniz hale, haline geliyor. Bu yeni ara, bu yeni uğraşlarınız oluyor bunlar arkadaşlar. Kişi bu yeni ilgilerinin ileriki yıllarda temel uğraşlarında ne kadar önemli bir rol oynayacağının genelde farkında değil. O dönemde farkında değil ama sonradan çok önemli bir rol oynuyor. Mesela ben bir şey yapacağım zaman o astrolojik haritasına bakaraktan hareket edebiliyorum. Ya da işte kişinin astrolojik yapısına göre meramımı anlatabiliyorum. Ya da ona göre bir düşünce sistemi hızlı bir şekilde geliştirebiliyorum. Ancak kişi genellikle bu dönemde böyle aktivitelerde bulunmak için belirgin bir direnç hissetse bile özel bazı çalışma tiplerine doğru yönlendirildiğini hisseder. Çünkü spesifik bir alana götürüyor seni orada Satürn'deki anlayış. Yani benim işte astrolog olmam çok uzak bir şeydi. Hakikaten nasıl bir alan? Spesifik bir alan. İşte böyle bir spesifik alana götürüyor. Ne de olsa Satürn genellikle yaşamlarımızın içine uzanan kaderin eli olarak hissedilmekte arkadaşlar. Hani bahsettiğim şey var ya, enseden bir tane böyle metafizik el böyle yap, tak tutuyor buradan. Hop diyor hop. Yani ya çabalıyorsun şu şöyle bundan dolayı şundan dolayı falan filan, yok abi. Enseden bir tutuyor seni orada. İşte bana kaderin eli enseden nanay. Ee, olarak bunu hissediyorsunuz zaten ve bu da gelecekteki konumunuz, konumunuzu, hayata bakış açınızı, toplum içerisindeki yapınızı belirlemek için bu rolü üstlendiği durumlardan bir e, durum oluyor. Değerli arkadaşlar, e, bugün yine Satürn'ün birinci evdeki etkilerini sizlerle paylaştım. Beğen butonuna bastığınız için ve abone olduğunuz için ve özellikle de bu videoyu başkalarıyla da paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bölümde Satürn'ün ikinci evdeki etkilerini size anlatacağız. Ama bu bölümü tabii kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü Satürn ikinci evde. İkinci ev neydi? Neydi? Napolyon ne demiş? Papel, papel, papel. Evet, para. Nerede bu papeller? Nerede bu paralar? Evet, ikinci ev Satürn'de özellikle çok önemli. Satürn olsun olmasın. İkinci ev konusu bundan sonraki bölümde. Bu videoları haftada iki kere olacak şekilde, hani iki ayrı bölüm şeklinde planlıyorum, koymaya çalışacağım. Çarşamba ve cumartesi akşamları astroloji bilgilerini bu kanaldan dinleyebileceksiniz. Bir de astroloji eğitimi, hani temel anlamda merakı olanlar için Lunaris T V kanalımıza koydum, koyuyorum. Orada da her pazar saat onda böyle astrolojiye dair çok muazzam bilgiler elde edebileceğiniz on sekiz haftalık bir e, dizi koydum. Onu da tavsiye ederim. Özellikle o kanal astroloji üzerine olmayacak aslında. O kanalı biz biraz daha E, kişisel gelişim, hayata dair konuları hedefleyerek biz e, başlattık. Yine orada da yine astroloji olmazsa olmazlarımız arasında her konuyu ele alacağız. Ama bu, bu kanalda sadece astroloji var. Dediğim gibi orada biraz daha böyle ezoterik konuları içeren bilgiler içerecek. Ee, onu kaçırmayın. Evet, ben Astrolog Arif Aydın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.